Merhaba bayanlar. Size Silva'nın deterjan kullanımından bahsetmek istiyorum. Bakın bu genel yüzey temizleyicisi. Tüm yüzeylerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle boş bir şişe alın, fısfıs alın yani. İçine şöyle bir ölçek, hatta ondan da az deterjanı koyun ve üzerine su tamamlayın. Sonrasında dilerseniz camlarınızı, dilerseniz mobilyalarınızı, dilerseniz mutfak dolaplarınızı şöyle cam beziyle, bakın mikrofiber cam bezi ya da işte mutfak bezi veya toz bezi, nerede kullanmak istiyorsanız ya da hiçbirini alamadınız, sadece el mopunuzun olması bile yeterli. Bütün evin tozunu, kirini bu şekilde temizleyebilirsiniz. Sonra tek kullanımdan sonra bezlerinizi sabunla güzelce yıkarsınız, beyaz sabunla ve kurutursunuz. Mis gibi olur her yer. Şimdiden deneyeceklere, alacaklara kolay gelsin. İşinizi çok kolaylaştıracak, rahat olun. Güvenle, sağlıkla kullanın.